Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Volipet YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir ürün tanıtım videosu yapıyoruz. Bugün elimizde sizlere göstereceğim, sizlere anlatacağım ürün Supravet markasının yeni bir ürünü. Supravet markası ile ilgili daha önce videoda çekmiştim. Supravet, kediler, köpekler, kuşlar, hatta şu an hamsterlar için bile besin takviyeleri, vitaminler ve bakım sağlık grubunda ürünler üretiyor arkadaşlar. Volipet.com.tr'nin de çok sevilen markalarından bir tanesi. Supravet'in bu sıvı ürünleri yeni çıktı diyebilirim. Çok fazla zaman olmadı. Volipet.com.tr stoklarına da yavaş yavaş giriyor arkadaşlar. Ve benim en sevdiğim kategori olan, daha önce videolarımı izleyenler bilirler, kedi ve köpeklerde en sevdiğin besin takviyesi ne derseniz prebiyotikler. Çünkü bir kedinin veya köpeğin sindirim sistemi sağlıklı değilse diğer şeyler aslında çok da önemli olmuyor. Yediği besinlerden yeteri kadar faydalanamıyor. Daha farklı sağlık sıkıntıları çıkıyor. Sindirim sisteminin sağlıklı olması, bağırsak florasının düzgün olması kedi köpeğin aslında tüm bağışıklığını güçlendiren ve aldığı besinlerden de faydalanmasını bir o kadar arttıran konulardan bir tanesi. En sevdiğim besin takviyesi olunca da bugün burada anlatacağım ürün yeni çıkan prebiyotikleri arkadaşlar. Kediler ve köpekler için sıvı prebiyotik çıkartıldı. Sıvı prebiyotik çok fazla yok. Genelde toz prebiyotikler birazcık daha revanşta, daha fazla. Çünkü sıvı prebiyotikleri üretmesi birazcık daha zor arkadaşlar. Şimdi ürünümüzü size hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi kedisinden de köpeğinden de bu şekilde aynı kutulu şekilde geliyor ve kutunun içinden bir adet böyle gördüğünüz gibi şişesiyle damlalığı çıkıyor. Buradaki kullanım önerisine göre kullanıyorsunuz bunları. Yani kedinizde köpeğinizde işte ne kadar damlatın, ne kadar mililitre diyorsa bu damlalığın üzerinde mililitre değerleri var. Buna göre çekiyorsunuz bu damlalığa ve kedinizin, köpeğinizin mamasına, yaş mamasına, suyuna, daha çok suyuna, hatta direkt ağzının kenarından içine yavaş yavaş sıkarak verebiliyorsunuz. Bu şekilde kullanılabilen bir ürün. Zaten videoda da kullanım versiyonlarını ben size göstereceğim. Şimdi kedi ve köpekte prebiyotik nedir, ne için kullanılır size birazcık ondan bahsedeyim. Probiyotik başlı başına bir besin takviyesi. Fakat en etkili olduğu yer sindirim sisteminin sağlığı. Bu da neyi düzenliyor arkadaşlar? Kedi ve köpeklerde ishal olma, kabız olma gibi sorunları büyük ölçüde düzenliyor. Sizin kediniz veya köpeğiniz ishal olduğunda siz buna öncelikle bir evde çözüm bulmaya çalıştığınızda, eğer kanlı ishal vesaire gibi bir hastalığa sahip değilse, o hastalıktan kaynaklı bir ishal değilse evde işte patates Patatesle bir şeyler haşlayarak, pirinç lapasıyla bir şeyler haşlayarak bunu kedimize, köpeğimize yedirebiliyoruz. Daha ileri seviyelerde veterinere de götürdüğünüzde veteriner hekimin ilk yaptığı şey kediye köpeğe bir prebiyotik desteği vermektir. Çünkü ishali kesmenin yolu burada kedimizin, köpeğimizin bağırsak florasını düzenlemek. Köpeklerde özellikle kedilere göre ishal olayı birazcık daha fazla yaşanabiliyor. Çünkü köpekleri aktif olarak dışarıda gezdiriyoruz. Görmediğiniz yerlerde hemen bir şey yediğinde, ağzına bir şey aldığında, daha önce alışkın olmadığı bir şey yediğinde direkt olarak bu sindirim sistemini etkileyebiliyor, sindirim sistemini bozabiliyor ve ishale sebep olabiliyor. Bu nedenle köpeğimizde ve kedimizde prebiyotik kullanmamız hem onun ishale ve kabıza karşı daha dirençli olmasını sağlayacak. İshali ve kabızı varsa bunu düzenlemenize, bunu azaltmanıza yardımcı olacak bir besin takviyesidir. Aynı zamanda ishali azalttığı gibi dediğim gibi sindirim sistemini düzenliyor. Sindirim sisteminin düzenlenmesiyle bazı vitamin ve minerallerin emilimini de kolaylaştırıyor ve bu bağışıklık sisteminin yükselmesine sebep oluyor. Bağışıklık sisteminin güçlü olması demek aynı zamanda kedimizin tüy yapısının daha güzel hale gelmesi demek. Sindirim sisteminin düzenlenmesi demek, kedimizin veya köpeğimizin obeziteye karşı yatkınlığının azaltılması demek. Yani prebiyotik ürünlerinin bu gibi birçok faydası bulunuyor arkadaşlar. Supravet firması da bunları üretmişken biz de stoklarımıza aldık. Volipet.com.tr olarak hem kedi hem köpek ürünlerinin aldık. Bu videonun sponsoru aslında bu videoyu çekmemizde yardımcı olan, destek veren firma Supravet. Bu videonun altında da bu ürünlere ulaşmak için hem kedi hem köpek ürününe ulaşmak için, tüm Supravet ürünlerine ulaşmak için linkleri bulacaksınız arkadaşlar. Videonun açıklama kısmından kontrol edebilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar şimdi ürünün içini açalım ve nasıl bir dokusu var, nasıl bir şey var, hemen size nasıl kullanıldığını da birazcık göstermiş olayım. Biraz önce de göstermiştim, böyle şişede çıkıyor arkadaşlar. Bu elimdeki köpek olan ürünü, bunun aynısının kedi olan versiyonu da mevcut. Ürünü kullanmadan önce her zaman sıvı ürünleri arkadaşlar bir çalkalıyoruz ki içindeki karışım daha homojen hale gelsin. Gördüğünüz gibi böyle açıyoruz ürünümüzü. Üstünde jelatini var. Ürünün üstündeki jelatini deldik arkadaşlar direkt. Şöyle hemen birazcık çekelim, size içini de göstereyim. Hüsrev durur musun? Durur musun? İçecek mi? Bu köpek olan ama. Arkadaşlar bu arada köpek ve kedide çok bir fark yok. Mesela ben bundan Hüsrev'e verebilirim. Hiçbir sıkıntı yok bunda. Şöyle tekrardan göstereyim size. Bu elimde olan pembe bir ürün. Gel bakalım. İstiyor musun? Bu zaten Hüsrev köpekten beter.
Tamam tamam, yalama. Eğer böyle yalayan kediniz varsa Hüsrev birazcık obur bildiğiniz gibi. Böyle her şeyi verebilirsiniz. Ama eğer kediniz köpeğiniz böyle şeylere alışkın değilse veya yemekte geri duruyorsa ağzının kenarından yavaş yavaş sıkabilirsiniz. Şimdi onun da örneğini göstereceğim size. Şöyle ensesinden tutabilirsiniz birazcık. Ensesinden tutup bunu ağzının kenarına koyup böyle yavaş yavaş sıktığınızda kedi bunu böyle yavaş yavaş sıkmanız gerekiyor ama yalayacaktır. Obur. Ne obur bir kedisin sen ya. Diğer bir kullanım şekli arkadaşlar, başta da söylediğim gibi kedimizin, köpeğimizin suyuna damlatarak bunu kullanabilirsiniz. Bu sayede kedimizin, köpeğimizin bağırsak florasını düzenleyerek daha sağlıklı bir hale getirerek bağışıklığına katkıda bulunmuş bağırsak florasını düzenlemede yardımcı olmuş olursunuz. Yine tüm besin takviyelerini arkadaşlar veteriner hekimlerinize danışarak da alabilir, bu şekilde kullanabilirsiniz. Veteriner hekimlerin de zaten bu prebiyotik ürünler sık önerdikleri ve gayet severek önerdikleri ürünler oluyor. Kedimiz köpeğimiz için veterinerinizden tavsiye alarak kedim köpeğim için prebiyotik takviyesi kullanabilir miyim, herhangi bir sıkıntı var mı diye o yönde siz de kedinize köpeğinize prebiyotik takviyesi verebilirsiniz. Benim bu videoda sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Supravet prebiyotik ürünlerini anlatmak istedim. Dediğim gibi Supravet'in başka birçok ürünleri var. Kedi köpeklerde multivitaminler, malt macunlar, şampuanlar çıkarttılar. Yeni çok güzel şampuanlar, aşırı güzel. Onları çok beğendim. Köpek olanı yüklendi siteye ama kedi olanı henüz yüklenmedi. Çay ağacı yağıyla kedi köpek şampuanları üretmişler. Gerçekten kaliteli ürünler olmuş. Birçok ürünü mevcut. Onları da yine aşağıdaki linkten girip inceleyebilirsiniz arkadaşlar. O zaman bu videoluk bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.